Hadi canım. Hadi.
Allah'ım ben ne yapacağım? Ne yapacağım?
Hadi eve gidelim. Sakin sakin düşünelim. Bir yolunu bulacağız.
Asılsız ifademi geri çekiyorum. Nasıl bir komplonun içinde yer aldığımı anlayamadım. Söylediğim sözlerden, ifadelerden, suçlardan ötürü çok pişmanım.
Rüya, çabuk televizyonu aç. Simge açıklama yapıyor, çabuk.
Ne diyor?
Simge açıklama yapıyormuş.
Allah'ım ne olur korktuğum şey olmasın. Allah'ım ne olur.
Çelebi Kayabeyli ve ailesinden sebep olduğum tüm yanlış anlaşılmalar için özür dilerim.
Ah. Rüya. Rüya.
Bir tanem. Bak sabahtan beri açsın, bir şey yemedin. Hadi bir şeyler ye.
İstemiyorum. İstemiyorum. Ben yapamayacağım böyle. Yok böyle hiçbir şey yapmadan olmuyor.
Bu saatten sonra yapacak bir şey yok. Bir yarın olsun.
Ya ah Rüya. Yarın olsun, öbür gün olsun, bir ay sonra olsun bir şey değişeceği yok. Bak adam kendini temize çekti. Çocuğu da aldı sakladı. Belli ki güneşin yüzünü bana göstermeyecek, orası belli.
Bu senin sandığın kadar uzun süre devam edecek bir şey değil. Onun çocuğu kaçırdığını ispat edersek velayet davasını kaybedeceğini bilir.
İşte davaya gelirse. Ne saçmalama, adamın davaya geldiği mi var Rüya?
Saçmalama.
Ben duramayacağım artık.
Cemre durmak zorundasın, durmak zorundasın. Sabretmek zorundasın en ufak bir hatanda.
Ne hatası?
Cemre sen nezarete düştün, farkında mısın? Senin sicilinde en ufak bir leke olursa güneşi...
Ben kaybederim. Ben güneşi her halükarda kaybederim Rüya. Hata yaparsam kaybederim. Hata yapmazsam, beklersem Çelebi güneşi kaçırır öyle kaybederim. Aman davayı bekleyeyim derim. Paşa gönlü istemez, davaya gelmez öyle kaybederim. Ya böyle bir şey olabilir mi? Adam alenen çocuğu kaçırdı. Ne polisi ne kimsesi, hiç kimse hiçbir şey yapamıyor. Böyle bir şey var mı?
Suç değil çünkü.
Nasıl suç değil? Nasıl değil? Ben kızımın yerini bilmiyorum annesi olarak. Nasıl suç değil?
Haklısın, haklısın, çok haklısın ama çocuk ortak velayette. O yüzden iki ebeveynden birinde olunca diğeri hak iddia edemiyor. Ne oldu?
Ben sürekli kendimi savunmaya çalışmaktan saldırabileceğimi unutmuşum.
Al işte al, başa sardık yine. Ne saldırması Cemre?
Yok öyle panik yapma. Nezarethane, tımarhane falan değil. Düşme kotamı ben bir süreliğine doldurdum.
E o zaman aklında ne var onu söyle.
Bilmiyorum. Bekleyip göreceğiz.
Bak sabretmek zorundasın, tamam mı? En azından davaya kadar, sonra tekrar aile mahkemesine gideriz. Ama o zamana kadar sakin olman lazım. Cemre nereye?
Tabii sakin olacağım. Birazcık dışarıda bir yalnız kalacağım, sakin olacağım.
Tamam. Tamam. Çiçeğim.
Canım ne haber?
Gel gel.
İyi misiniz? Cemre evde mi? Çok merak ettim sizi ya.
Yok o işe gitti sabah erkenden. Bir de işimden olmayayım derdinde.
Haklı. Oradan oraya koştururken elindekini de kaybedecek kız.
E Çelebi bilerek yapıyor. Nefes aldıracak zaman bırakmıyor ki pislik herif.
Çocukla ilgili bir gelişme var mı? Öğrenebildiniz mi bir şey?
Ya Fatma abla vardı ya evde çalışan. Ona ulaşmaya çalışıyor dünden beri ama kadının telefonu kapalı. Hayır içeriden birine ulaşsak her şey çözülecek ama o da mümkün değil gibi gözüküyor. Polisle kapısına dayansam baleye gönderdim diyecek manyak herif. Ha, oynatmak istedikten sonra bahane çok. Sen otursana sonra çıkarız beraber.
Nereye?
Ya ben bir gazeteye uğrayacağım. Bayağı ihmal ettim çünkü orayı. Bir de birkaç yere iş başvurusunda bulunacağım. Ben içeriden birkaç şey alayım sonra çıkalım seninle. Cemre'ye de uğrarız.
Ay iyi olur evet. Tamam ben dışarıda bekliyorum seni.
Soğuk değil mi? Üşüme.
Yok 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 sen hazırlan ben bekliyorum.
Tamam, geliyorum hemen. Merhaba, ben geçen hafta aramıştım sizi. İş görüşmesine gelecektim ama gazetede çalışıyorum. Tam zamanlı değil. Hukuk danışmanı olarak. Şimdi siz geri dönmeyince anladım. Teşekkürler. İhtiyaç hasıl olursa ararmışız. Çünkü ben sizin kapınızın önünde yatacağım ihtiyaç hasıl olursa diye. Duyuyor musun Çiçoğum?
Ha? Efendim?
Adamın söylediklerini diyorum. Ne oluyor sana ya?
Ya benim aklım Tomris Hanım'da kaldı ya.
Bir şey mi oldu?
Bülent'le buluşacaktı. Haber de vermedi.
Ne istiyor gene?
Ne isteyebilir? Neredeler ki?
Bilmem.
Neyse dur haber vereyim.
Sen ne yapıyorsun?
Tomris Hanım'a haber veriyorum. Cemre'yi görmek istiyordu da.
Canım.
Kızlar hoş geldiniz.
Cemre, çok üzgünüm.
Sorma.
Bir şey mi oldu?
Bizim patron kendini kapattı, tuvalete çıkmıyor.
Nasıl yani?
Yani Çelebi güneşi kaçırdı dedim. Bilmiyorum nerede oldun dedim. Film koptu kadında.
Allah Allah.
Ya böyle nasıl Rüya kendinden geçti yani. Hani ben karakolda öyle şey oldum ya, daha da beter. Sara krizi gibi.
Doktor mu çağırsak, ne yapsak?
Ya Tomris Hanım geliyor nasılsa.
Aa iyi, tamam.
Doğru. Bekleyelim o zaman biraz.
Tamam, tamam oturun. Hadi.
Biz sana yardım edelim mi? Yardıma ihtiyacın vardır.
Ay aslında iyi olur Çiçek ya. Sen salatanın sosunu yapar mısın? Sen şunu üstünden çıkartıp beyefendilere tatlı iki tane.
Tamam, tabii.
Bence sen bugün ara gazeteye gidemeyeceğini söyle. Burada iş bitmeyecek.
Cemre,
Ay Tomris hoş geldin.
seni merak ettim ama iyi misin?
Nasıl olayım? Çocuğun kayıp, ben burada yoğurt çırpıyorum.
Hoş geldin Tomris teyze.
Var mı bir haber, bir şey? Ha?
Yok maalesef.
Sosyal hizmet görevlisine de yalan söylediği için.
Davaya kadar bir şey yapamazmışız. O davaya da gelmez. Sonra ben böyle mahkeme kapılarında, karakollarda, nezarethanelerde. Ne o mücadele ediyoruz. Al sana mücadele. Mücadele. Nasılsınız? Daha iyi misiniz?
Sen hala beni mi soruyorsun? Ne arıyorsun burada?
Ben sanki keyfimden duruyorum.
Dedim ya git işte sık gırtlağını adamın.
Ya.
Durun, durun, durun. Kimse kimsenin gırtlağını sıkmayacak. Bir durun. Sakin olun. Mutlaka bir şekilde bir yol bulunacak, iz bulunacak. Durun.
Efendim?
Sabah bana bir soru sormuştun ya.
Evet.
Sana bir konum atacağım. Güvenlikler yarın başlıyor. Evde sadece annem ve Fatma var. Elinizi çabuk tutun.
Sen... Bu doğru mu?
Doğru söylüyorum Çiçek, doğru söylüyorum ama bunu ben söylemiyorum. Bunu benden duymadın, tamam mı?
Bunu neden yapıyorsun?
Abimin kendi duygularını ne kadar kontrol edebildiğini görmek istiyorum.
Sakin olacakmışız. Sakin olmanın yeri mi? Ya çocuk yok diyor çocuk.
Ya kız benim kızım. Kız benim kızım. Herkesten daha fazla düşünüyorum ben onu, senden de. Yapacak bir şey olsa benim burada işim ne? Yok işte, yapacak bir şeyim yok.
Galiba bir şey var.
Ne?
Ben bir adres buldum da.
Nasıl, ne? Ne adresi?
Fatma'nın bir arkadaşından istemiştim. Geri dönmüşler şimdi. Yani emin değilim tabii doğru mu ama.
O zaman emin olmanın bir tek yolu var.
Hadi yürüyün. Hadi yürüyün. Yürüyün, yürüyün.
Ceketimi alayım.
Çocuklar, burası Çelebi'nin çiftliği değil mi?
Evet ama sattı biliyordum ben burayı.
1000 tane evleri olduğu için olabilir mi?
Olsun olsun, bulduk en azından.
Hadi.
Cemre. Ha? Cemre, Cemre. Yanlış bir şey yapmayacaksın, tamam mı? Söz ver.
Yapmayacağım. Telefonunu şarja tak. Güneş!
Cemre!
Anneciğim!
Cemre!
Ben geldim.
Bence siz hiç araya girmeyin. Ya da girin isterseniz. Cemre çocuğunu göremezse velayet davasında Çelebi'nin onu alenen kaçırdığını söylerim. Yalan da değil, lütfen buyurun engel olmaya çalışın. Nasıl olsa ben şahitlik edeceğim.
Güneş. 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 Güneş anneciğim. Güneş. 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 Güneş.
Anne! Anne! Anne!
Güneş. Güneş.
Anne!
Aşkım, aşkım, aşkım. Ah, bebeğim benim geldim.
Anne, ben seni gerçekten çok seviyorum. Kızma bana.
Ben sana kızar mıyım hiç? Sana hiç kızmadım.
Anne ne olur beni bırakma.
Bırakmam. Seni bırakmam.
Gitmeyecek misin yani?
Birlikte gideceğiz. Prensese çanta hazırladım diyordun, yanında mı?
Evet, yukarıda, odamda.
Hadi gel. Gel çabuk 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 çabuk.
Ne oldu? Ulaşılamıyor mu? Oluyor öyle bazen. Biz de Fatma'ya ulaşamamıştık.
Yavaş. Yavaş aşkım. Gel bebeğim. Gel aşkım.
Cemre ne yapıyorsun?
Sakın.
Cemre.
Sen karışma Rüya. Tut şunları.
Polisi arıyorum.
Ara vallahi. Nereye istersen oraya ara. Benim için hava hoş. Girer yatarım. Yürü Rüya.
Cemre.
Yürü. Gel aşkım. Gel aşkım.
Aa, Güneş, kızımı kaçırdın.
Bas Tomris bas.
Tomris teyze bas gidelim, polisi çağırdılar. Başka çaremiz yok.
Bir bu eksikti.
Tomris ne olur.
Ay üşümedin mi sen?
Uyudu mu?
Işığı açık bırakınca uyudu.
İnşallah geçen seferki gibi olmaz.
İnşallah da.
İnşallah da ne?
Ya o pislik herif gelip kapıya dayanırsa? İyi ki hata yapma dedim sana.
Hata falan yapmadım ben.
Ya resmen zorla eve girdik, kızı kaçırdık.
Hayır efendim, hiç de öyle olmadı.
Nasıl oldu?
Sen demedin mi bana çocuk ortak velayetteyse ebeveynlerden bir tanesinin yanında olduğunda diğeri hiçbir hak iddia edemez diye.
Tamam dedim ama.
Ama ne? Madem kanunlarda bu kadar boşluk var, hep ben mi düşeceğim içine? Biraz da Çelebi düşsün.
Yani savunmayı bıraktın, saldırıya geçtin öyle mi?
Ne yapalım Rüya Hanım? Adalet bizden yana olmazsa biz de adaleti kendimize uydururuz.
Anne!
Eyvah eyvah. Eyvah. Annem, anneciğim, aşkım bir şey yok. Buradayım ben. Buradayım anneciğim.
Anne ben...
Babana mı?
Bana sarılır mısın?
Sarılırım. Sarılmaz mıyım hiç? Sarılmaz mıyım ben sana? Gel bakalım. Gel ayacıklarını tost yapalım. Hop.
Korkma. Korkma biziz.
Bir şey yaptı mı sana?
Cemre bir şey söylesene, konuşsana.
Anne, kolum acıyor.
Ay özür dilerim. Özür dilerim. Çok acıttım mı? Özür dilerim.
Yok yok, çok acımadı.
Yok ya, çok acımamıştır. O artık koskocaman gencecik kız oldu. Böyle küçük şeyler üzmez onu, değil mi Boncuğum?
Ömer abi.
Ha, biz tanışmadık değil mi? İsminizi bahşeder misiniz prenses?
Prenses ben değilim ki.
Ha, prenses başkası değil mi?
O da değil, prenses benim kedim.
Kedim.
Ne oldu canım?
Babam geldiğinde kapı açıktı. Kedim de kaçtı işte, gitti işte.
Gitmemiştir ya. Senin gibi dünya güzeli bırakılıp gidilir mi? Buradadır. Dur.
Bir dakika.
Buluruz şimdi. Heh. Gel. Şu ayakkabılarını giydirelim. Sen indir ayaklarını.
Ko, sonra diğeri.
Oo. Seni şöyle alalım. Hop. Bir. Sonra böyle alalım. Sıkı tutun. İki. Artık daha yükseğiz. Neredeyse buluruz onu, değil mi?
Evet.
Biz gidiyoruz. Hadi sıkı tutun. Çıkıyoruz.
Dur bakalım. Ne yaptı sana? Geçti.
Bakalım bak.
Geçmedi.
Geçti.
Geçmedi. Nasıl bir kabus?
Geçti.
Nereye kaçsam geliyor. Tam nefes aldım artık diyorum. Eli buramda. Ben hiçbir şey yapamadım. Hiçbir şey yapamadım. Durdum böyle gözlerimi kapattım. Dedim sanki gözlerimi kapatırsam sanki böyle kabusmuş gibi. Öyle bir şey yokmuş gibi. Ama geçmedi.
Hep bekledim. Her zaman annemin gelip beni bulmasını bekledim.
Çiçeğim çok acil değilse.
Çelebi çöpteki bebeğin kendisi olduğunu itiraf etti.
Nasıl yani? Çelebi'nin niye kendini kaybettiği anlaşıldı.
Anne ben buradayım. Peki sen neredesin?
Canım.
Günaydın.
Günaydın canım.
Bitti. Bugün güne ikinci kez başlıyoruz böyle taptaze. Bugün çok güzel bir gün olacak.
Sabah aratmasın da.
Hatta yarın daha güzel bir gün olacak.
Mahkeme var.
Aynen öyle.
Gelirse.
Gelecek. Daha nereye kadar kaçabilir ki?
Tamam aşkım bir şey yok. Günaydın meleğim bir şey yok.
Bak.
Tamam aşkım bir şey yok. Günaydın.
Günaydın.
Güneşin misafiri var.
Sürpriz.
Prenses.
Ya prenses. Gerçekten prenses gibiymiş yani. Peşinden amma koşturdun. Gel al bakalım.
Gel, gel, gel.
İşte bu.
Gel. <laughs> Korktu tabii şimdi biraz. Sen sakinleştirirsin onu. Ha?
Tamam. Prenses, sen kaçtın mı?
Çok merak ettim seni.
İyiyim. İyiyim.
Cemre doğru söylüyor. Bir şey yaptım sana. Bu ne peki?
Geçer, geçecek.
Vallahi bütün bunlar geçene kadar o herif benim elimde kalmazsa iyidir. Gerçekten.
Baskın var, baskın. Davetsiz misafirinizi kapının önünde buldum.
Canım, iyi misin?
Canım.
Çiçeğim, hoş geldin.
Canım, hoş bulduk.
Hadi muhabbeti sonra edersiniz. Bak ikidir kuramıyoruz sofrayı, teras muhabbetine dönecek bu iş. Ben de yardım edeyim sana.
Ben de geliyorum terliklerimle.
Hadi bana müsaade.
Neden? Kahvaltı yapardık.
Ya bir söz vermiştim de onu halledeceğim. Cemre bir şey olursa bana haber ver olur mu?
Tamam.
Tamam. Lütfen.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Güneş. Bay bay.
Bay bay.
Terliklerle çıkıyorsun.
Ha.